Merhaba, ben Koç Üniversitesi'nden Ekonomi Bölümünden doktor öğretim üyesi Murat Demirci. Bugün anlattığım çalışmada Suriyeli çocuklarla Türk çocukların, 5 yaş altı çocukların büyüme oranları arasındaki farklılıkları inceledik. Bunu yapmak için Hacettepe Üniversitesi'nin yapmış olduğu nüfus ve sağlık anketi çalışmasını kullandık. Odaklandığımız değişkenler doğumdaki ağırlıklar ve 5 yaş altı çocukların mevcut boy ve kilo durumlarıydı. Bulduğumuz bulgularda herhangi bir sosyodemografik farklılıkları kontrol etmediğimiz zaman her durumda Suriyeli çocukların Türk çocuklarına kıyasla daha az doğumda ağırlığa sahip olduğunu, daha kısa olduklarını ve daha az normal zamanda ağırlığa sahip olduğunu bulduk. Ama tabii bu farklılıklar Suriyelilerle Türklerin arasındaki sosyoekonomik farklılıklardan da kaynaklanabilir. Dolayısıyla çalışmamızın bir sonraki aşamasında bu sosyoekonomik farklılıkları kontrol ettikten sonra Suriyelilerle Türk çocukları arasında fark var mı diye baktık. Bulduğumuz şeyde doğum ağırlığında ve boylarında Suriyeli çocukların sosyodemografik farklılıkları kontrol ettikten sonra bile Türk çocuklarına göre geri kalmalar saptadık. Ve dağılımına baktığımızda da özellikle dağılımın alt tarafında, yani çok zayıf doğan çocuklar ya da çok kısa boylu çocuk olma olasılıklarına baktığımızda Suriyeli popülasyon arasında bu olumsuz sonuçların çok daha fazla olduğunu saptadık. Kullandığımız anket verisi zengin bir veri. Aynı zamanda bize sağlık sistemine ulaşımı ve çocukların beslenme durumlarını da gözlemleyebiliyoruz verimizde. Biliyorsunuz Türkiye'de aslında mültecilerin sağlık sistemine ulaşım hakları var. Evrensel hakları var. Yani her tarafta ulaşabiliyorlar. Anlamaya çalıştığımız böyle bir sistemde böyle bir hakları olmasına rağmen gerçekten sağlık sistemine ulaşıyorlar mı, ulaşmıyorlar mı? Onu test ettik. Ve gördüğümüzde bulduğumuz bulgular şunlardı. Doğum öncesinde Suriyeli annelerin sağlık sistemine ulaşımı Türk annelere göre benzerdi. Çok az farklılık vardı. Fakat mesela tavsiye edilen 4 defa doktora gitmekte doğum öncesinde Suriyeliler arasında bu oranın Türklere göre çok daha az olduğunu gördük. Aynı zamanda doktora gittikten sonra aldıkları tedavilerin de Suriyeliler aleyhine farklılaştığını bulduk. Benzer farklılıkları doğum sonrası yapılan tedavide de gördük. Ama aşılanma oranlarında çok fazla farklılıklar bulmadık. Son olarak beslenme konusuna girdiğimizde de biliyoruz ki hem bu çalışmadan hem bu veriden hem başka verilerden Suriyelilerin ortalamada kazandıkları paralar, yani sosyoekonomik koşulları yerel halka göre daha kötü. Bu tabii ki de çocukların beslenme davranışlarını da değiştiriyor. Verimizde de bunu destekleyici bulgular bulduk açıkçası.
Örneğin bebek mamasına ulaşımda Suriyeli çocukların Türklere göre çok daha az oranda ulaşım olduğunu gördük. Kaliteli beslenmenin göstergeleri olabilecek süt ürünü gibi şeyler tüketmek veya protein bazlı yiyecekler tüketme gibi davranışlara baktığımızda da yine Suriyeli çocukların Türk çocuklarına göre geride kaldığını saptadık. Çalışmamızın genel olarak bulguları böyle. Yani buradan tavsiye edebileceğimiz bir politika önerisi olursa da herhalde birincisi ve en önemlisi Suriyelilerin sosyoekonomik koşullarını, yaşam koşullarını genişletecek entegrasyon politikalarının arttırarak devam edilmesi olur. İkincisi de bu konu bağlamında özellikle bu dağılımın altında kalmış dediğim çok düşük doğum ağırlığına sahip çocuklara yönelik özel sağlık politikaları geliştirilirse, onlar hedeflenip, onlar yakalanıp, onlara özel ayrı programlar geliştirilirse Suriyeli çocukların da gerektiği büyüme ortamına ulaşacağını düşünüyorum.